Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için üzücü bir haberle geldim arkadaşlar. Herkesin çok üzüldüğü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde meydana gelen 7.7 büyüklüğündeki deprem Gaziantep, Sivas, Hatay, Şanlıurfa, Mersin, Samsun, Trabzon, Başta olmak üzere birçok kentte hissedildi. Çok sayıda ölü ve yaralı var. İşte deprem bölgesinden kareleri sizlere takdim ediyorum ve erinlerin yakınlarına başta veriyoruz arkadaşlar. Üzücü haberleri, yeni haberleri sizlerle görüşmeye devam edeceğim.